Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna sınırında nükleer taktik, taktik nükleer savaş başlıklarıyla göstere göstere videolarla yayınlaya yayınlaya tatbikat yaptığı bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Rusya'nın uzaya on altı veya on yedi, gerçi açıklamalarında on altı diyorlar ama sonra Rusya'nın açıklamasına baktım, on yedi Mayıs'ta bir düşük yörünge uzay silahı yerleştirdiğini iddia etti. Şimdi bu üçüncü Dünya Savaşı'na giden rotada nükleerlerin bu depolardan çıkıp tatbikatlara başlaması vahim. Ama bu savaşın ayrılmaz bir parçası var. Rus lider de söyledi, Amerikalılar da söylüyorlar. Uzay. Nasıl uzay? Öyle hani bilim kurgu filmlerindeki gibi lazer silahlarıyla donatılmış araçlarla birbirlerine girecek halleri yok uzayda. Ama uzayda şöyle bir durum var. Kim kimin uydusunu işlemez hale getirirse galip o olacak. Hikaye bu. Çünkü şu anda bu gezegendeki bütün savunma sistemleri uzaydaki uydular üzerinden birbiriyle bağlantılı. Türkiye'ninki de öyle, herkesinki öyle. O uyduları çalışmaz hale getirdiğiniz an karşı tarafı kör etmeniz ve bu yolla da onun sistemini karıştırmanız mümkün. Bakın, Pentagon sözcüsü Patrick Ryder diyor ki Rusya on altı Mayıs günü uza-, uzaya gönderdiği araçla Amerikan uydularının yörünge hattına bir uzay silahı yerleştirdi. Bu sa-, e, silahın düşük yörüngedeki uydulara saldırı kabiliyeti olduğunu düşünüyoruz. Rusya'nın yerleştirdiği uydu uzaya iki bin on dokuz iki bin yirmi iki arasında gönderdiği uydulara karşı yapıların aynısı. Bu kez bu uyduyu Amerikan hükümet uydusunun bulunduğu yörüngeye yerleştirdiler. Pentagon bu uyduyu yakından takip etmektedir diyor. Yani bir pataküte olduğu an ilk kaybolacak olan uydu anladığım kadarıyla bu. Ee, Rusya Federasyonu Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov da diyor ki sanıyorum artık Washington'dan gelen sistemli her yalanı cevaplamak zorunda değiliz. Rus e, uzay programı düzenli bir gelişme içindedir. Uzaya yerleştirdiğimiz her uydunun farklı bir görevi var. Bunlar aynı zamanda Rusya'nın savunma kabiliyetini de arttırıcı uydulardır. Rusya düşük yörünge hattına saldırı silahları yerleştirilmesine kesinlikle karşıdır. Amerikalılar istediklerini söyleyebilirler ama Rusya'nın ana politikası asla değişmeyecektir dedi. Şimdi tabii herkes yalan söylüyor. Bunu bir defa bunu baştan bir kabul edelim. Çinliler de dahil, Amerikalılar da dahil hepsi yalan söylüyorlar. Yani Bu kadar tartışma, yıldız savaşları teorileri, işte Çinliler şunu attı, Ruslar bunu attı, e onlar da bunu attı falan. Kardeşim bunu herkesin kabullenmesi lazım. Rus, Rusya, Çin ve Amerika uzayı silahlandırıyor. Bunu artık görmemiş olmak için aptal olmak lazım. Ama hepsi aynı yalanı söylüyorlar. Efendim düşük yörüngeye silah sokmayacağız. Nükleer başlıklar bilmem ne olacak. Ya bırak. Sonuçta savaş uzayda olacak. Yerde olmayacak. Eğer balistik füzeyi sen fırlatacaksan uzaydaki yörünge sistemleriyle, yani uydu sistemleriyle gidecek o oraya. Eğer o uydu yoksa nereye gidecek? Hikaye bu. Zaten Ruslar on yedi Mayıs'ta ülkenin Arkangelsk bölgesinde bulunan Pla, Plesetsk uzay üssünden fırlatılan Soyuz iki B bir roketinin Rusya savunmasıyla ilgili özel bir uydu taşıdığını açıklamış. Yani bunlar artık açıklanıyor. Diyor ki herkes bilsin, biz savunma uydusu attık oraya. Ama bu silah mı değil mi? Ha, o ayrı bir mevzu. Lazer silahıyla uydu havada yok edilebilir mi uzayda? Ne olur ne biter? Benim aklım komplo teorilerine pek benz- şey yapmaz, çalışmaz. Ama gördüğüm kadarıyla Üçüncü Dünya Savaşı öncelikle ama öncelikle nükleerden önce bir uzay savaşı olacak. Uzayda eğer bir üstünlük sağlayan çıkarsa ortaya, nükleeri kullanmaya ihtiyaç duymayacak. Çünkü öbürünün nükleer kapasitesini sıfırlamış olacak. Hikaye bu. O yüzden hepsi yalan söyleyecek. Ben de sizlere ne kadar yalan söylediklerini aktarmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.